Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Modelim gösterişli çeyizlik bir model hanımlar. İp numaralarını veriyorum. Hardal sarısı altın başak 41 numara. Açık pembe rengim var, altın başak numarası yok. Yazmamın zemin renginden var, 142 numara suni ipek. Yeşil 434 numara altın başak. Kahverengi 1144 numara altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Ben biraz böyle kayalarını hazırladım. Pırpırlı kaya şimdi zürafa yapıyorum. 2 3. zürafamı yapıyorum. Ben buraya toplamda 13 tane zürafa yapıyorum. 10. zürafa, 11, 12, 13. 13 tane zürafa yaptım. Şimdi 3 tane zürafa da pırpırlı kaya için yapıyorum. 1, 2, 3. İpim az kaldı. İp eklemesi yapacağım hanımlar. İpimi ekleyip döneyim. İpimi ekledim. Belli bile değil hanımlar. Şimdi zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Buraya pırpırlı kayamı hazırlıyorum. 2 tane zürafa yapıyorum.
Baştaki zürafaya ipimi alarak bir düğüm atıyorum. Kenardaki zürafaya batarak pırpır yapıyorum küçük olacak şekilde. Bir tane zürafam kaldı. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi ortalayıp bir düğüm atıyorum. Tekrar aynı yere batarak kenara pırpır yapıyorum. Pırpırlı kayam dik bir şekilde oluştu. İğnemle düzeltiyorum. Bir yanındaki zürafaya ipimi indiriyorum. Fazlalığını alıyorum. Gergin de olmasın, bol da olmasın. Normal bir şekilde ayarladım. 3 tane zürafa yapıyorum tekrardan. Bir tane daha kaya yapışını göstereyim, yapılışını. İkinci kayamı da hazırladım. Şimdi bir yanındaki zürafaya ipimi indiriyorum. Ben diğer ara yollarını tamamlayayım. Çiçeklerini, yeşil yapraklarını, sonra da çiçeklerini yaparken görüşelim. Birinci sıramı hazırladım. Kayalarımı, çiçeklerimin model oluşturacak yerlerini hanımlar bakın. 3 tane çiçek yeri hazırladım.
Yeşil ipimi alarak başlıyorum. 1 2 3 4 5 6. zürafaya ipimi sabitliyorum. İpimi uzattım, yeşil ipimi. Zürafanın birini bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Buraya büyükçe bir yuva oluşturdum. Baştaki zürafanın içerisine batıyorum. İğnemle eşit bir şekilde ayarlıyorum. 3 kat oldu. Bu uzatmış olduğum ipimi burada kesiyorum. Yuvanın içine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Yuvanın içine iniyorum. Sinek kanadı yapıyorum. Sinek kanatları fazla büyük olmasın. Tekrardan pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. İkinci sinek kanadını yapıyorum. Ben buraya toplamda 5 tane sinek kanadı yapıyorum. Kenara doğru çekiyorum.
Beşinci sinek kanadını yapıyorum. Ben burada ipimi dibinden kesiyorum. 5 tanesini yaptım. Tekrardan ipimi uzatıyorum. Böyle ipimi uzatıyorum. Baştaki sinek kanadına bir düğüm atıyorum. Sinek kanadının içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Yuvanın içine iniyorum. İpimi tekrardan başa alarak bir düğüm atıyorum. Aynı yere ipimi indiriyorum. 2 düğüm oldu. Bir tane daha ipimi başa alarak bir düğüm atıyorum. İpimi aynı yere indiriyorum. Buraya yeşil yaprağımı hazırlıyorum. 3 düğüm olacak şekilde hazırladım. 3 düğümden hazırladım. Şimdi bu ipimi uzatıyorum, kesmiyorum. En son keseceğim. İkinci sinek kanadına geçiş yapıyorum. Geçerken küçük bir zürafa yapıyorum ara yolunu. Bu kadar yeterli. Tekrardan aynı yere batarak yeşil yaprağımı hazırlıyorum. Yapraklarımı üçer düğümden hazırlıyorum.
3 tane hazırladım. Bir yanındakine geçiyorum. Geçişte buraya ben zürafa yapıyorum. Ben bu yeşil yaprağı sonuna kadar tamamlayayım. Bitişinde görüşelim. Yaprağımın bitiş yerine geldim. En son yuvanın içine batıyorum. Yaprağımı yine 3 düğüm olacak şekilde bitiriyorum. İpimi burada kesiyorum. Uzatmış olduğum ipimi de kökünden alıyorum. Ben böyle diğer yapraklarımı da hazırlayayım. Çiçeklerini yaparken görüşelim. Yeşil yapraklarımı hazırladım böyle. Şimdi çiçeklerine başlıyorum. İkinci yaprağıma boşluktan bir düğüm atıyorum. Baştaki yaprağımı bırakıyorum. Düzgün bir şekilde ipimi ayarladım. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak bir düğüm atıyorum. Düğümümü hafif yana doğru kaydırıyorum. Tekrardan yuvanın içine batıyorum. İplerimi üst üstüne gelmeyecek şekilde ayarlıyorum. Bir önceki pırpıra batıyorum tekrar başa alırken. Burayı düzgün bir şekilde ayarlıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum. Tekrardan yuvanın içine iniyorum. Çiçeğimin kanadının birini yapmış oldum. Çiçeğim 3 kanattan oluşuyor. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum.
Burayı gergin bırakmıyorum. Bu şekil yuvanın içine iniyorum. Bir önceki yapmış olduğum pırpıra batıyorum. Bu düğümü üstte değil de pırpıra batıyorum. İpimi elimle ayarlıyorum. Üst üstüne gelmesin ipleriniz. Fazlalığını iğnemle alıyorum. Yuvanın içine iniyorum. Sizler bu modeli çevirerek de yapabilirsiniz. Eliniz ne şekilde alıştıysa o şekilde yapabilirsiniz. Çiçeğimin ikinci kanadını da hazırladım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Tekrardan pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. İpimi yuvanın içine indiriyorum. İlk önceki yapmış olduğum pırpıra batıyorum. Tekrardan yuvanın içine iniyorum. Öncelikle ipimi ayarlıyorum. Üst üstüne gelmesin. Sıkı bir düğüm atıyorum. Burada ipimi kesiyorum.
Çiçeğimin bir tanesini yaptım. Diğer çiçeğimi de hazırlayayım. Çiçeğimi tamamladım hanımlar. Küçük bir ayrıntısı kaldı. Onu da göstereyim. Baştaki yaprağıma yazmamın zemin renginden olan ipimi alıyorum. Sık iğne yapıyorum. İki tane sık iğne yaptım. Tekrardan koparmadan ortadaki yaprağa geçiş yapıyorum. Sizler kopararak da yapabilirsiniz. Ben ipimi uzatıyorum. Sonra hepsini birlikte kesmek istiyorum. Daha kolay oluyor. Burayı da iki tane sık iğne yapıyorum. En sondaki yaprağıma geçiş yapıyorum. Çiçeğimi tamamlamış oldum. İpimi burada kesiyorum. Çiçeğimi tamamladım hanımlar. Ben diğer çiçeklerimi de yapayım, tamamlayayım. Son haliyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Keyifle yaptığım bir model hanımlar. Modelim böyle çok gösterişli. Tam çeyizlik bir model. Daha önceden ben bu çiçeklerden namaz örtüsüne de yaptım. Ara yoluna kayalardan. Bir de yazmamın içerisindeki desenlerini açayım. Desenli bir yazma. Çok güzel yazmam. Tüm renkleri var içerisinde. Gösterişli bir model hanımlar. Böyle tek tek çiçeklerini de göstereyim.
Pembe hardal sarısı olan kahverengi rengim. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım başlayacağım fiyat 750-800 TL'lerde başlardım. Ayrıntılı bir model hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.